Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bu videomda sizlere e, televizyona çıkan YouTuber'ları izleyeceğiz. İyi seyirler. Evet, videoya geçmeden önce arkadaşlar kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Tekrardan iyi seyirler dilerim. Yorumlarınızı da belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda ne olsun onları falan önerirseniz, yani içerik bulmakta çok ee, şey oluyorum yani, öyle işte. Neyse beyler, videoya geçelim hemen. Evet, ilk YouTuber'ımız arkadaşlar Minecraft ve Gereksiz Oda T R T Haber canlı yayına çıkmıştı arkadaşlar. Ee, en güncelinden en eskiye doğru gideceğiz arkadaşlar. E, en son bu böyle bir olay olmuştu. Şimdi bunu izleyelim beyler. Ee, bu arada videonun sesi az gelebilir. Sesini açıp dinlerseniz daha e, güzel olur yani sizin için. Benim yapacağım bir şey yok. Hemen izleyelim.
Hı, hı.
Başlayalım. İki barınağı yapabildik. Ankara'da e, Pati Park, bir gönüllülerin oluşturduğu bir topluluk vardı. Sadece gönüllü insanlar.
Ee, bu arada bu canlı yayın, öbür göstereceğim YouTuber'lar e, normal habere çıkmış olanlar. Bu canlı yayında arkadaşlar, yani canlı yayın, bunlara özel ayrılmış bir yayında. Sabah saat dokuz gibi falan gerçekleşmişti aynen.
Onlara mama gönderdim. Sonra Trabzon'a, e, Trabzon kendi e, yaşadığım şehirdeki barınağa mama alıp gönderiyordum. Oradan gelen ücretleri mamaya yatırım yapıyordum.
Sonra e, bu sokak hayvanlarıyla başladı. Bir de Kardeşlerimiz için projesi olarak gelişti. Orada da beraber çalıştınız.
Evet. Aynen.
Ee, bu arada beyler bu videonun uzunu kırk dört dakika, girip e, bu, yani Burak'ın kanalında, Minecraft T V kanalında full kırk dört dakikasını izleyebilirsiniz. Ben e, bir buçuk dakikalık, birisi bir buçuk dakikalık koymuş, onu izletiyorum size. Çok daha kırk dört dakika tutacak değilim sizi yani, daha öbür şeyler de var YouTuber'lar.
O nasıl oldu?
Ya o şöyle oldu. E, bu sokak hayvanları için benim tanıştığım bir öğretmen e, ablam vardı diyeyim.
Hı hı.
Onlar zamanında sokak hayvanları için okulda, üniversitede konser vereceklerdi. Afiş tasarım lazımdı. Beni bulmuşlardı, yapar mısın diye hayvanlar için olunca. Dedim tabii yaparım. Aramızda güzel bir e, sonra arkadaşlık oldu. Atandığını gördüm. Çıkacağız. YouTube kanallarımızdan duyuru yaptık. Yayın anlık on bin iki yüz kişi, toplamda yirmi bin kişi izledi. Yayından gelen ücretle birlikte otuz iki tane mont gönderebildik arkadaşlarımıza.
Harikasınız, harikasınız. Yani bu buna e, bundan sonra da herhalde devam edersiniz.
Devam edecek çok güzel şeylerimiz var.
Aynen. Bu başlangıçtı yani.
Harikasınız. Peki şimdi bir konuğumuz daha gelecek. Sizlerle beraber onunla da sohbet edelim istiyorum. Ama o konuğumuzu stüdyomuza alırken sevgili seyirciler sizi ilginç bir müzeye götürmek istiyoruz. Bu bir
Evet, e, böyle arkadaşlar. Şimdi dilerseniz öbür YouTuber'ımıza geçelim. Evet, sıradaki videomuz arkadaşlar bu GameX'te çekilen bir video. Ee, Games'te, GameX'te çekilen bir haber, iki bin on altının haberi ya da iki bin on beşin unuttum. Şimdi onu izleyelim bir saniye. Evet, iki bin on beşinmiş. Hadi bakalım izleyelim.
Takipçileriyle buluştu. Tahmin edersiniz ki o buluşma birbirinden e, renkli ve farklı görüntülere sahne oldu.
Evet.
Orkun Işıtmak.
Kimi makyaj sırlarını veriyor, kimi milyonların oynadığı bilgisayar oyunlarını komik bir dille anlatıyor. Her gün binlerce tıkalan internet fenomenleri bugün ete kemiğe büründü ve takipçileriyle bir araya geldi.
Bu uzayıp giden kuyrukta beklemelerinin nedeni hayranı oldukları internet fenomenleriyle tanışmak. Hemen soruyoruz. Siz kiminle tanışmak için geldiniz?
Ee, ben Duygu Özaslan'la tanışmak için geldim.
Ben Orkun Işıtmak'la tanışmaya geldim.
Gerilim de çekiyor.
Gerilim de mi çekiyor?
Evet, komik videolar da var.
Sen komik videoları seviyorsun.
Yo, korku seviyorum.
Siz ne diyorsunuz babası?
<laughs> Seviyor, yapacak bir şey yok.
Bu çok eski la. Beyler bu e, bu herhalde iki bin on beşin gameX'i. Birazdan da iki bin on altınınkini izleteceğim sizlere. Aynen aynen. Aynen doğru.
Eğlence videoları üretiyorum ben. Birçok izleyicim varmış. E, geldikleri için de çok memnunum. iki yüz elli binin üzerinde e, abonem var.
Orkun abiyle beraber oldum. Daha hani kelimeler yetmiyor abla.
Yaklaşık bir buçuk senedir zaten Orkun abi takip ediyorum. Daha önce de görüşmüştüm. Tekrar geldim, mutluyum.
Gerçekten aşırı heyecanlıyım. Ben bir yıl oldu senin kanalını izlemeye başlayalı.
Vlog'da ben onun üzerine atlamıştım.
Hatırlıyor musun?
Evet, hatırlıyorum.
Çok vakit harcamadan sadece beş on dakika kadar.
Kadın takipçilerin durağıysa makyaj hileleri ve güzellik sırları veren internet fenomenleri.
Makyaj, günlük hayat, yani ben zaten severek izliyorum bütün videolarını, öyle.
Benim daha heyecanım yeni yeni yatışmaya başladı. Efendim nereden geldiniz?
Karamürsel. Çok mutluyuz. <laughs> Yani yakından görmek daha güzel oldu.
Biz hep mesajlaşıyoruz, e, yorumlar yazılıyor, bize olan sevgilerini dile getiriyorlar ama ben böyle bir e, gerçek sevgi gerçekten görmedim.
Torunumu getirdim, mahrum kalmasın, eğlensin.
<laughs> Yaşlı nene çok tatlı değil miydi?
İnternette binlerce kez tıklanan bu videoların içinde hayatı kolaylaştıracak ve sizi eğlendirecek birçok bilgi de var.
Laboratuvar pratik bilgiler.
Hayata dair pratik bilgiler veriyorum. Bir de kimya deneyleri, fizik deneyleri, yüz yetmiş bin kadar abonem var. Her geçen gün artıyor.
Şimdi reklamlar efendim.
Evet, sıradaki YouTuber'a geçelim artık arkadaşlar artık. Evet, sıradaki YouTuber Orkun Işıtmak arkadaşlar, tramvaya meydan okuduğu videosu habere çıkmış ve şimdi de onu izleyelim.
Genç adam o konforu elinin tersiyle etti. İnip bir sonraki durağa koşarak gitmeyi tercih etti. Çünkü onun amacı tramvaya meydan okumak.
Aynen, hatırlıyorum o videoyu. bir milyon abone özeldi aynen.
Tramvayda rahat rahat seyahat etmek varken o zor olanı seçti. Bir sonraki durağa koşarak gitti.
Aynen.
Amacı spor yapmak değil, bakın neydi?
Herkese merhaba Orkun. Yurt dışında Race to Tube adında bir challenge var. Bu challenge'da metrodan inip koşarak bir sonraki durakta metroyu yakalamaya çalışıyorsun. Ben de bunu İstanbul'da deneyeceğim.
İşi kolay değildi elbette. Meydan okuduğu bir tramvaydı. Önünde ise dört yüz metrelik engelli bir parkur vardı.
Dakika bir saniye.
Helal olsun vallahi, ne diyelim.
Saniyede imkanı yok, yakalayamam, yetişemem bunu.
Dedi ama yine de denemekten geri durmadı.
Hadi gidiyorum. Dur. Duruyorum burada. Hadi. Koş koş. Bak. Al.
Başladı beyler.
Yayalardı. Metroyla da arasındaki mesafe giderek kısalıyordu. Ancak pes etmeye niyeti yoktu.
Pardon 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 pardon.
Orada biri tutsa Orkun'u. <laughs>
Hu hu pardon pardon pardon. Hu.
Sonunda da başardı. Öyle ki akbilini basacak fırsatı bile buldu. Metrodakiler onu alkışlarla karşıladı.
Helal olsun lan.
Genç blogger ise hem tebrikleri kabul etti hem de bir durağa koşarak geçmenin yorgunluğuyla kendini gördüğü ilk koltuğa bıraktı.
Evet, e, bu da böyleydi arkadaşlar, güzeldi. Şimdi öbür YouTuber'a geçelim. Evet, diğer e, videoda Orkun Işıtmak da var ama bu sefer Ruhi Çenet de var. Orkun Ruhi'ye bir şaka yapmıştı ve o da haberlere çıkmış. İzleyelim beyler.
Normalde para verilse yapılmaz ama iş şakaya gelince kimse üşenmiyor. Genç adam arkadaşını şaşırtmak için üşenmedi. Ondan önce gidip evi tam iki bin balonla doldurdu.
Aga insan bir üşenmez mi?
Ne oluyor ya? Bir dakika. Beni bile görmüyorum ki.
Eve girdiğinde, daha doğrusu girmeye çalıştığında manzara buydu. Yerden tavana kadar dolu balonların arasında arkadaşlarının kahkahalarıyla karşılandı.
Beyler, arkadaşınız size böyle bir şey yapsa tepkiniz ne olurdu? Bunu yorumlara yazın beyler. E, çok merak ediyorum çünkü.
Orkun Işıtmak ve Ruhi Çenet, internetin Türk fenomenleri sürekli birbirlerini şakalamaya çalışıyor. Son hamle Orkun'dan geldi.
Ruhi, göreceksin gününü.
Arkadaşından önce eve girip tam iki bin balonu tek tek şişirdi. Bütün ev ağzına kadar adeta gökkuşağı gibi balonlarla doldu.
<laughs>
Kameraların yerleştirilmesinin ardından sıra arkadaşı beklemeye geldi. Genç adam neye uğradığını şaşırdı ama çabuk toparladı.
Bu ne ya? Orkun ne yaptın Orkun?
Benzer bir şakada geçtiğimiz aylarda Amerikalı çılgın komedyen tarafından yapılmıştı.
Oha.
Eşine sürpriz yapan adam bütün evi top havuzuna çevirmişti.
İşte bazen böyle işsizliklerde e, yapılabiliyor tabi, yapılmıyor değil. Neyse, öbür YouTuber'ımıza geçelim ve bu da son YouTuber'ımız bu arada. Evet, diğer e, yere geldik. Bu da bakıyorum arkadaşlar, aynen bu da gamex iki bin on altı, bakın az önceki iki bin on beşti, bu da iki bin on altı. iki bin on altıyı izleyelim beyler.
Türkiye'de özellikle mobil cihazlar üzerinden video izleme oranları bir yılda yüzde iki yüz arttı. Türkiye birçok Avrupa ülkesini de geride bıraktı. O videoların kahramanları, yüz binlerce hayrana sahip fenomenler bugün hayranlarıyla buluştu.
Cheesecake bölümümüz de hazır. Ben onu altı yedi dakika iyice çırptım.
Sakın ama sakın sert bir sprey kullanmayın. Bu sefer saçlarınız kalıp gibi olur.
Orkun Işıtmak için geldim.
Orkun Işıtmak için geldim ama Enes'i de bir görelim.
Ben samimi bulduğum için geldim. Bir kere, e, yani egoist değiller, bencillik yapmıyorlar. Buraya gelip hepimize saydılar.
Yemek tarifleri veriyorum. E, mutfakta hayatı kolaylaştıracak pratik ipuçları veriyorum. Ama çok mutluyum tabii. Çok tatlı, çok güzel takipçilerim var.
İlgi o kadar fazlaydı ki televizyon yıldızları gibiydiler.
Duygu için geldim.
Ya nasıl bir sevgidir bu, anlatır mısınız?
Ay, Duygu'yu çok seviyorum. Şu an yüzümdeki makyajı sadece Duygu sayesinde yapabildim.
YouTube'da içerik yaratıp paylaşan kanal sahipleri bugün bir araya geldi. Düzenlenen törenle en çok abonesi olan kanal sahiplerine ödülleri verildi.
Orkun, Ruhi, Enes. Yani dizi yıldızı herkes olabilir ama karakter de önemli ve Orkun çok iyi.
Çok çok güzel bir sevgi ya.
Enes Batur.
İçin gelmiş çok güzel bir şey. İnsan Videolar çekiyoruz.
Tabii güzel ama.
İşte dokuz yüz bin abonesi ve milyonlarca seveni olan Orkun Işıtmak.
Senin adın da Orkun, benim adım.
<laughs>
Aynen öyle ama sen benden daha çok tanınıyorsun.
Ha, estağfurullah.
Şimdi herkes Orkun Orkun diyor, ister istemez hani ben miyim diye bakıyorum, yok. Sizsin.
Yeni bir çağ bu artık, hani normal ünlülerden daha böyle yakın olduğumuz için, hani e, günün sonunda bizle karşılaşıp hani böyle yakın olabildiğimiz için e, daha bir fark oldu aslında.
Uras Benlioğlu izleyicilerine pratik bilgiler sunuyor. O da çok izleniyor.
Gerçekten hiç alışık olmadığım şeyler bunlar benim ya. Bir video çekiyoruz, altına yorum yazıyorlar. Şimdi bir dizi izleyince bunu yapamıyorlar.
Bak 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 bak. Az önce az önce benim dediğimin aynısını dedi Uras abicim. Ee, çok haklısın vallahi bak.
De yaş sınırı yok. İşte on beş yaşındaki Buket Sena Özdemir.
Kanalımda e, yaklaşık üç dört yıldır makyaj, eğlence, kombin, yemek, her telden video çekiyorum.
Makyaj dünyası internette çok izleniyor. O yüzden makyaj fenomenlerine ilgi hayli fazla.
Gökçe Life adında bir kanalım var. Ee, ve güzellik içerikli e, böyle makyaj öğretiyorum. Makyajın ne kadar aslında kolay bir şey olduğunu gösteriyorum. Ben işte makyajla ilgili vlogları takip ediyorum. Bazı oyun vloglarını takip ediyorum.
beş yüz bin ve bir milyon aboneli kanallara ödülleri verildi. Kanal D ve Net D video kanalları da ödül alanlar arasındaydı.
Kanal D YouTube kanalı beş yüz bin aboneye geçti. Onun için ödül aldık. Ee, bir de Net D Müzik olarak e, Golden Play Button aldık. bir milyon aboneye geçtik.
Evet beyler, bugünlük de bu kadar da video. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.